Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayım. Bugün yeni gelecek oyuncular açıklandı. P O T W olsun, Şampiyonlar Ligi P O T W olsun, Arsenal Kulüp Selection'ı, Liverpool Kulüp Selection'ı ve Kubo, evet beleş Kubo, bayağı güzel. İlk Lewandowski'den başlıyorum. P O T W'a gelecek. doksan sekizlik kartıyla. Ofansif farkındalık, bitiricilik, top kontrolü, şut gücü, kafa, sıçrama, abi adam akıyor, akıyor. Benzema doksan sekizlik haliyle geliyor o da. Top kontrolü, bitiricilik, ofansif farkındalığı var. Top tutması var, hızı var, fiziksel temas dayanıklılığı var. Formu yediymiş ama ben tavsiye etmiyorum böyle bir. Yani çok tavsiye ettiğim bir forvet değil, düşündüğüm de değil. Diğer oyuncuları hemen gösteriyorum. En iyi ikisi buydu yani. doksan beşlik Di Maria gelecek. doksan dört Mertens. doksan üç Trippier. Sol kanat doksan üç Trossard. Serginho Dest doksan altı çıkartan kullanabilir. Hücumcu bir bek tabi. Defans defansta biraz tabi sıkıntıları var ama yine de kullanılabilir. doksan iki Malinowski. doksan iki Montipo kaleci. doksan iki Tohu Umani mi ne? Anne Ameni mi ne? Adını okuyamıyorum da tam. Ve doksan beş Rensch. Oo, fena değil. Bu da iyiceymiş. Neyse. Herkesin dikkat çektiği bir diğer oyuncu ise doksan yedilik De Bruyne. Top kontrolü, sıkı top tutma, şut gücü, bitiricilik ve falsosu doksan beş. Oyunun en iyi falsolarından. Pasları mükemmel. Formu sekiz, dayanıklılığı da çok iyi. Sadece hız eksik. Şu adamda hız olsun var ya, bu oyunun en iyi kartıdır bak. En iyi. Yani Ronaldo'yu Messi'yi geçebilir. Ciddi söylüyorum. Ama hız bakımından yani çok düşük. seksenlerde. Oyunda koşmuyor. doksan yedilik Ramos. Kafası sıç-, sıçraması, top kazanması, agresifliği, hızı da yani. Dayanıklılık, fiziksel formu kırmızı. altı diyor. Niye böyle anlamadım ama hücumcu defans. Acayip. doksan yedi çok güzel bak. Çok güzel. Thiago doksan altı. Önde var. Ben beğeniyorum. doksan yedilik top kontrolü, doksan yedi top sürme, sıkı top tutma, denge, pasları da güzel. Orkestra şefiymiş. Hızlanması iyi, hızı düşük de. Yine de seviyorum ya, güzel. Orta saha. Eğer böyle orta sahadan geçit vermek istemiyorsanız Thiago iyidir. Bunları direkt gösteriyorum. doksan üç Navas. iki, iki rating. doksan dört Cuadrado.
Alaba doksan dört defansif orta sahayı koyduğunuz zaman arkadaşlar, şuradan hemen gösteriyorum. Dosta doksan altı, sol bekte doksan beş oluyor. Bunu da unutmayayım. Unutmadan söyleyeyim, haberiniz olsun. Ondan sonra doksan dört Ziyech. Bunun da özellikleri de pası iyiymiş. Ofansif ortada kaç oynuyormuş? doksan bir. Belki kart mart verirsen doksan üç olabilir. Zuma doksan dört. Chiesa elendiler ve Şampiyonlar Ligi'nden. doksan beş. Sergio Oliveira. O son dakikada o serbest vuruşu attın abi. Maçı da kazandırdın. Şut güce bak. Özellikleri de fena değilmiş. Yani o maçı kazandıran sensin kral. Ve Muhammed En-Nesyri miydi? Neydi bunun adı? Nunes miydi? Öyle bir şey ya, bilmiyorum. Konuşmayayım daha fazla. doksan dörtlük haliyle geliyor ve Arsenal Kulüp Selection'ı geliyor arkadaşlar. Bu pazartesi günü gelecek. Bu Potu yani Şampiyonlar Ligi ve normal Potu bu hafta Perşembe. Bunlar da pazartesi günü gelecek. doksan altı Aubameyang. Ofansif farkındalığı var. Şut gücü var. Sevdiğim bir oyuncu. Hızı da var abi. Seviyorum ama formu düşük gelmiş. Niye böyle yani? Leno. Leno'yu direkt gösteriyorum. doksan üç. Güzel bir kaleci değil, onu söyleyeyim de yani. Bende var. Denemiştim oyunun başında. doksan dört Lacazette. Güzel bir santrafor değil bu da. <laughs> Lan ne oldu? Benzema'ya kadar geldik. Oyun otomatik attı yukarı. David Luiz. Bu adam stoperde oynattıran. Ne bileyim, oyuna yeni başlamıştır. Thomas Partey doksan üç oluyor o da. Şut gücü doksan dokuz. Oha lan. Bu ne? Bu adamla nice vurulur ha. Yani kullanılabilir. Sol kanat Saka. Kimsenin düşüneceğini. Yani sol kanat mevkisini oynattıranlar kullanır da ben düşünmüyorum. Holding doksan bir. Son olarak Smith Rowe. Smith Rowe diye okunuyor herhalde, doksan iki. Arsenal'de çok güzel değil arkadaşlar ama asıl dikkat çeken tabii ki de herkesin bildiği gibi Liverpool yani. Çünkü Salah var. Kaçlık abi, direkt giriyoruz. doksan yedilik özelliklere bak, çıkartmak istiyorum. Temeli var. Artık morunu istiyorum. Salah bana gel kardeşim, artık gel. Kaçıncı bu Liverpool paketini açışım. Özelliklere bak ya. Hızı, falsosu çok güzel. Ben beğendiğim bir şey. Liverpool takımı için Alisson da istiyorum. Bir o eksik zaten. Mor değil ama hepsi Alisson eksik arkadaşlar.
Onu da istiyorum. Henderson. Ben bundan açacağım yani arkadaşlar. üç hakkı da kullanacağım. Manchester United ikonlar hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hangileri gelebilir diye. Onu başka bir videoda yapacağım. Nasıl bir orta oyun tarzına sahipmiş? Dayanıklılığı güzel. Tam orta saha. Henderson biraz daha defansif orta saha gibi yani. Robertson doksan beş bende var. Robertson bende var. Bana çıkmasını düşünmüyorum yani. doksan dörtlüğü vardı, istemiyorum. Verme oyun. Sakın verme diyeceğim. Vereceksin. Hücumcu bek. Güzel. Ben bende var. Beğeniyorum. Wijnaldum bende moru vardı, silmiştim. Akılsız gibi. Temeli var. Onu oynattırıyorum takımda. O da olur. Yani istemediğim bir Robertson olabilir. Çünkü o da var. Bir de yani Jones belki. Onu da koyarım takıma. Sıkıntı olmaz. Abi. Origi'den sonrakinde <laughs> Ozan Kabak. Origi de fırsatçı golcü herhalde. Hızlı hızlanması güzel. Çalım malımı da varmış. Fena değil Origi de. Yani oynattırılır abi. Robertson olduğu için istemiyorum. Ozan Kabak abi üf. Kim istemez be. Ben bunu Liverpool'da değil ana takımda da oynattırırım. Van Dijk yerine. Hızlı hızlanması, fiziksel teması, oyun tarzı da oyun kurucu bak. Adam iş yapar abi. Defansif özellikleri genel olarak güzel. Formu niye düşük ki bu adam? Son olarak Curtis Jones'u da gösteriyorum. O da doksan dörde kadar çıkıyor aslında. Yani oynattırılabilir göbekte. Özellikleri de fena değil. Dediğim gibi bir Robertson istemem. Geriye kalan hepsini isterim. Son olarak arkadaşlar Beleş Kubo. Ya bunu ne yapak biz, Konami daha düzgün oyuncular getirse. Özellikleri de biz bu adamı nerede oynattırak yani sağ kanat. Osta doksan bir. Daha güzel şeylerle gelmelisin. Evet arkadaşlar, burada bilgilendirme videosunun sonuna geldik. Başlıca en iyi oyuncuları size söyleyeyim. Lewandowski çıkartırsanız kullanabilirsiniz. Benzema da olabilir. De Bruyne, Ramos, Thiago. Başka Alaba da fena değil. Burada Aubameyang güzel. Ondan sonra burada Salah güzel. Alisson da fena değil. Robertson sol bek olmayan için. Ozan Kabak tabii ki de stoper için güzel. Daha fazla bilgilendirme videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir diğer bilgilendirme videosuyla görüşmek üzere.